Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Gaziantep ili Araban ilçesi Yukarı Yufkalı Mahallesi Muhtarı İdris Özküçük ile mahallenin sorunları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarımız hayırlı olsun diyoruz.
Ha, sağ ol.
İdris Bey, e, kaç dönemdir muhtarsınız?
Sağ ol.
Birinci, birinci dönem seçildiniz.
Daha ilk birinci dönem, evet.
Karşınıza aday çıktı mı efendim?
Evet.
Eski muhtar mı?
Hayır, o da yeni adaydı.
Yeni adaydı. Kaç oy farkla muhtar seçildiniz?
Vallahi başa baş kaldık ya.
Kura mı çekildi?
Evet.
Yazı Tura muhtarı sayın izleyiciler.
Do- doğrudur, doğru.
Yazı Tura muhtarıyla bugün işte röportaj yapıyoruz. Efendim burası kaç haneden oluşuyor?
yirmi dört tane.
yirmi dört tane. Nüfus ne kadar?
Nüfus sayısı aşağı yukarı yüzü aşkın.
Yüzü aşkın. Yani Araban ilçesinin en küçük mahallesiydi burada değil mi?
Hemen hemen en küçük değilse de sonunda ikinci falan gelir, üçüncü gelir.
İki. Sondan ikinci. Bundan en küçüğü hangisi?
A- şey var, Bağlıca var.
Bağlıca.
Akkoç da bizim kadar yani fazla değil.
Balçova.
O da yirmi hane. O da sizin, sizin nüfusu aynı.
E, o da bizim, o bizden daha da küçük, evet.
Aynı nüfus aynı hemen hemen ama çok güzel bir taziye evi yaptırmış.
Doğrudur.
Gördün mü?
E, bizimki de var, tamam.
Yaptırdın mı?
Bizimki de var.
Evet.
Biz ondan evvel yaptırdık.
Evet muhtarım.
Evet.
Sen muhtar seçildikten sonra mı yaptırdınız?
Hayır, ben adaydım, yine birinci adaydım.
Daha önce. Evet.
Hatta yerde bizim kendi tarlamızdan verdik camiyi de, onu da, evet, evet.
Sen kendin verdin. Cami yerine de verdin. Caminin minaresi yok.
Minaresi yok. Başkanla görüştük, diyor büyük işlere bana gelmeyin, büyük şehre gidin diyor. Büyük şehre de gittik. Zaman diyor.
<laughs> Evet sayın izleyiciler, işte büyük işlere, büyük şehire gitmek lazım değil mi efendim?
Her şey bir çare buluyorlar yani. Tabii, tabii, tabii.
Başkan da doğru söylemiş.
Gidiyorlar onu da yapmıyor.
Evet. Emmoğlu sen sus, sana sonra soracağız. Ee, evet muhtarım, ben bu yolu soracağım size.
Vallahi işte yolda fil gitmez ha. Bir ay sonra fil çıkmaz.
Yani değil mi?
Evet, vallahi çıkmaz.
Evet, yani yol o kadar yol yol o kadar bozulmuş ki sayın izleyiciler.
Fil bile çıkmaz yani. En güçlü hayvan fil olduğu halde fil çıkmaz.
Evet, yol içerisinde yol aradık. E, dün de röportaj yapmak için e, buraya geldik. Aşağıdaki aşağı yukarıda vatandaş dedi ki aman dedi Süleyman Bey, oranın yolu çok bozuk, çok dikkatli gidin dedi.
Çok bozuk ki ne kadar bozuk ha.
Arabanın kartelini vurabilirsiniz dedi.
Benim ge- kendi oğlum orada kaza yaptı yol ararken, aynı senin gibi işte motorla bir arabaya vurdu.
Evet. Evet.
Ayağı üç yerde kırıldı. Daha halen de sürüküyor. Az evvel dışarı çıktı.
Evet işte. Ay, sayın izleyiciler, işte bizim bir şey izah etmemize gerek yok. Muhtar izah ediyor. Yani biz yol içerisinde yol aradık. Oğlu da muhtarın yol içerisinde yol ararken kaza yapmış. Ayağı üç yerinden kırılmış. Fazla uzak da bir yol değil. Bir kilometre. Doğru mu efendim?
İki kilometre ancak gelir.
Kilometre var mı? Yok, iki kilometre yok.
Evet.
Bir buçuk, bir buçuk kilometre ya gelir ya gelmez.
Gelmez işte. Bir, bin sekiz yüz metre.
Sayın. Evet sayın izleyiciler, yani bu yolun biz mutlaka yapılmasını istiyoruz.
Ölçülü bin sekiz yüz metre. Evet.
Bu yol neden böyle çöktü efendim? Burada kum, tu, kum mu taşınmış, çakıl
Ne diyor?
Şey, mucur aldılar, çakıl aldılar yollara.
mı? Mucur aldılar sizin.
Evet, ondan oldu. Yoksa yolumuz güzeldi, mükemmeldi.
Yol güzeldi.
Evet.
Yani başka bir yolu yapmak için buradan mucur alınmış sayın izleyiciler.
Ha, tabii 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 doğrudur.
Bu mahallenin yolunu kullanılmaz hale getirmişler. Yetkililere buradan sesleniyoruz. Bu yol nasılsa eski düzenine getirilmesini istiyoruz. bin beş yüz metrelik bir yolun Çok bozulmuş. Burada da işte yirmi beş yirmi dört tane e, evet ancak zor ya sayın izleyiciler.
Araç değil de ancak yayan yolcu gidebiliyor. O bile doğru dürüst gidemiyor. He.
Yani e, yol yol demeye bin şahit lazım derler ya.
Yarın bir her tarafı olur, su olur.
Öyle bir yol olmuş.
Evet.
Ama biz mutlaka bu yolun öncelikle yapılmasını istiyoruz. Müracaat ettiniz mi efendim?
Evet, evet. Her, her gidişimde söylüyorum.
İdris Bey.
Her gidişimde canlı söylüyorum yani.
Canlı bak, biz de canlı röportaj yapıyoruz.
Evet, evet.
Doğru mu efendim?
Her, her gidişimde söylüyorum.
Canlı söylemekle olmaz. Söz havada kalır. Mutlak yazılı söz isteyeceğiz.
Yazılı da yani diyor yazılıya da gerek yok.
İstedi mi yazılı efendim?
Aynı Fatma Şahin'e de ben bizzat kendim yazdım, mühürledim, verdim.
Fatma Şahin'e verdi.
Şeye de geldi toplantıya da her hemen hemen iki ayda bir gelirlerdi.
Evet.
E bu zaten tekrar seçimde de kazandıktan sonra da yakın olmadılar.
Olmadılar.
Hiçbiri gelmedi canım. Nerede gelecek? Açık açık.
Yani seçimden önce geldiler. Şimdi gel.
Hayır, bu seçimde değil, daha önceki seçimde.
Daha önceki seçimde geldiler.
Evet, Cumhurbaşkanı seçiminden evvel kaç sefer gelindi.
Evet.
Ondan sonra da daha bu tarafa bir sefer geldi.
Hiç kimse uğramadı.
Bir, se bir sefer geldi.
Köyde bir işi falan şeyler yoktur ya.
Ben de hatta on üç mü on dört muhtar gittik.
Evet.
Yapılacak dedi, projeyi aldık dedi, bilmem ne dedi. İşte hepsi öyle kaldı.
Kaldı. Kaldı. Evet.
Birebir iş yok yani.
Biz yetkililerden rica ediyoruz. İşte buranın yolu düzgündü. Diğer bu ana e, güzergah yolunu, grup yolunu yani yaparken buradan mucur çekmişler. O nedenle ağır tonajlı kamyonların geçmesi nedeniyle bu yol bozulmuş sayın izleyiciler.
En ağır götüren otuz tondan aşağı atmıyordu. Zaten büyük araba hepsi.
Bu mahallenin işte Yukarı Yufkalı köydü burası, işte tüm şehir yasasıyla mahalle oldu.
Evet.
İdris muhtarım da bu mahallenin ilk muhtarı seçildi. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Bundan önce hep köy muhtarıydı. Bu yolun yapılmasını yetkililerden, özellikle Fatma Şahin'den rica ediyoruz.
Talep ediyoruz.
Yol eski haline getirilmesini istiyoruz. Uzun, uzak da bir yol değil.
Evet.
bin sekiz yüz metre diyor muhtarım. Ben bin beş yüz metre anca gelir diyorum.
Evet. Ay, yok, bin sekiz yüz metre falan bu civarlarda.
Evet, giderken ölçeceğim şimdi.
Evet.
Aracın kilometresiyle.
Zaten kilometreyi açarsan belli olur.
Evet. Evet muhtarım, altyapısı yapılmış mı buranın?
Evet, altyapı sorunumuz yok.
Yapıldı.
Evet.
Sokakların parke taşı tamamlandı mı?
Yok, bu sadece bu ara e, köyün önü kap, e, camiden öbürü duruyor, yukarı mahalleler duruyor komple, evet.
Burası yapılmış, aşağı şurası duruyor, öbür duruyor. Onun için de müracaat ettiniz mi efendim?
Evet, onu da söyledik, gelecek dediler.
Gelip baktılar mı?
Geldiler, baktılar, yalnız yapılacak dediler. İşte sırayla yapılacak.
Yapılacak. Evet, sırayla yapılacak.
Mezarlarımızın şeyi yıkıldı, duvarlar yıkıldı.
Bir de buradan ben işte bu Türkiye'deki ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Burada bir köy var. Her ne kadar mahallede olsa burası köy.
Ya yurt dışındaki olanlar kimse ilgilenmiyor da.
Dağın yamacına kurulmuş. Doğru mu efendim? Aşağıdan köy güzel gözüküyor.
Evet, evet.
Mahalle oldu burası şimdi.
Evet, çok çok süper yerimiz var.
Camisi var, minaresi yok.
Evet.
Hayırsever vatandaşlardan bir tanesinden buraya bir minare yaptırmasını istirham ediyoruz.
Ya şey ne de olsa olur, kalıp ne de hani hazır saçtan da yapılsa olur.
Evet.
Yani maksat bir görüntüsü önemli.
Ya bir cami ol, gözüksün.
Eğer cami olduğu belli ol, olsun mesela diyelim.
Doğru bir gözüksün. Evet, cami oldu belli olsun. Buraya bir e, Ufak da olsa yani aşağı zaten köy yamaçta olduğu için mahalle gözüküyor.
Evet. Evet, evet, evet. Nerede olsa gözükür.
Ufak bir minare yaparlarsa beş metrelik falan.
Evet.
E, e, her neyse yani olsun.
beş metre olmazsa altı metre, yedi metre. Maksat göze çarpacak bir şekilde olsun.
Neticede bir burada bir, bir caminin olduğunu vatandaş görsün, gelsin namazını kılsın.
Evet. Evet, doğrudur.
Değil mi efendim? Evet. Evet muhtarım. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Yok.
Yok işte o gördüğünüz gibi muhtarın evinde röportaj yapıyoruz.
Evet. Evet.
Muhtarımın şapkası da güzel değil mi sayın izleyiciler?
Ya güzel olsun olmasın işte önemli olan takmak yani, takmamak.
Takmak değil mi?
Evet tabii. Ben takmasam gözüm görmez.
Evet. Devamlı takan mı?
Evet. Takmasam gözüm görmez.
Gör,
Daire, dairede bile çıkartmam yani.
görmez mi gözün?
Yok görmez.
Aa, ilk olarak duyuyorum bunu sayın izleyiciler. E, benim aa, evet benim bir Kemal amcam var.
Alışkanlık alışkanlık.
Buradan selamlarımı iletiyorum.
Bak Kemal amcam değil mi?
E, bu şapkayı sadece yatarken çıkarır. Sen de mi aynı?
Ben yatakta da bazı çıkartmam.
Yatakta da mı çıkarmıyorsun?
Düşerse düşer, düşer, düşmezse çıkartmam.
<laughs> Düşerse düşer. Evet. Evet muhtarım. Gördüğünüz gibi güler yüzlü bir muhtarımız. Ee, arabanın arabanın bu bütün vatandaşlarına ve muhtarlarına da çok teşekkür ediyorum.
Maksat şey, şenlik olsun.
Hepsi misafirperver, cana yakın, güler yüzlü arkadaşlarımız. Ee, bizi çok güzel karşıladılar. Tabii biz de muhtarların e, özlük hakları iyileştirilmesi için işte ne yapıyoruz? Mücadele ediyoruz. Doğru mu? Emekli oldunuz mu?
Yok canım, nerede emeklilik daha yok yok.
Emekli olmadınız. Ee, okudun mu gazeteyi? Bak muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırsın diyoruz.
Yok yok ok. Sonra okurum.
Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Yatırabiliyor musun S S K primini?
Yok canım, nerede daha hele şöyle böyle önce bundan üç ay evvel altı bin yedi yüz elli idi. Şimdi ne kadar olmuştur Allah bilir onu.
Yatıramam İdris abi, Muhtar.
En azından o, onu geçmiştir.
Evet teyze otur sen az sonra otur oraya teyzenin yanına.
Sen geç tarafı. Sen geç. Onu ge onu geçmiştir.
Evet. Evet. Ya teyzem de görüşme, görünmek istiyor.
Yok. Ne?
Teyzeme de bir göstermeyelim değil mi?
Yok yok onu göstermeyelim öyle.
Evet. Ama kendi bak buraya pencereyi kapatayım diye şey yap.
Sonra Suri, Suriyelilerde falan belki arama istersen bir tane gelmez o zaman var diye gelmezler. Belli olmaz.
Allah'ını seversen.
Belli olmaz.
Alacağım yani bir tane.
Belli olmaz ki.
<laughs> Evet. Nasip kısmet diyor.
Tabii.
İdris Bey'i görüyorsunuz. Şakacı bir muhtarımız sayın izleyiciler. Evet muhtar, muhtarlık odamız da yok. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Çocuk parkı var mı?
Vallahi çocuk parkı değil de eğlence yeri bile yok. Tel, oturacak bir yer.
Evet, çocuk parkı da yok. Bir park istiyor vatandaşlar.
Evet.
Bak orada oturmuşlar. Gördün mü efendim?
Evet, açıkta, sokakta otururlar.
Ee, o, a, öyle sokakta oturuyorlar.
Evet.
Buraya bir büyüklerin ve çocukların da yanına oynayacağı bir park yapılmasını istiyoruz Büyükşehir Belediye Başkanımızdan.
Park yapılacak yerimiz de var yani. Park yapılacak yerimiz de var.
Evet, başka ekleyeceğimiz bir konu var mı muhtarım?
Vallahi şu anda işte bir, birinci sorunumuz mezarlık.
Eksik konular bunlar. İçme suyu sorunu var mı?
Hayır, içme suyu sorunumuz yok.
Mezarlık sorunu bir de.
Evet, mezarlığımızın duvarı tam ben aynı şeye göreve geldiğimiz, başladığımız gün de bir gün evvel hani bir o çekildiği gün böyle büyük bir fırtına oldu.
Evet. Evet. Evet.
Rüzgar komplesini devirdi. On sefer gittik.
Mezarlıklar müdürü de geldi, ölçtü.
Evet.
Daha yapılacak da yapılacak diyorum gayrı.
Evet.
Hep sözden yapılıyor bilemiyorum.
Me- e, mezarlıklara gereken özenin gösterilmesini istiyoruz. Neden? Çünkü bu dünyaya gelen her canlı mutlak ölümü tadacak.
Tabii mutlaka defnedilecek yer orası.
Hepimizin gideceği yerler mezarlıklar.
Evet.
Biz eğer mezarlıklara gereken özeni göstermezsek bizden sonra gelecek çocuklarımız da aynı özeni göstermez.
Bakımlı olması lazım. Tabii göstermezler.
Biz çocuklarımıza örnek olmamız lazım.
Daha kötüsünü yaparlar. Evet.
Mezarlıkların genel bakımının, çevre duvarının, ihata duvarlarının yapılmasını mutlaka
Ee, ya yapılmasa bize gereken şey malzemeyi versin biz yapalım.
istiyoruz. Sen de yaparım diyorsun, evet.
Evet, evet ben kendim yapabilirim.
Malzemeyi verin diyor Büyükşehir Belediye Başkanımıza.
Evet, ben kendim yapabilirim.
Biz yaparız diyor. Mezarlıklar Müdürlüğü'ne de buradan sesleniyoruz. E işte görüyorsunuz sayın izleyiciler, basının görevi ne? Halkın sorunlarını gündeme getirmek, kamuoyuna ve yetkililere duyurmak. Bugün de Gaziantep ili Araban ilçesi Yukarı Yufkalı Mahallesi Muhtarı İdris Özküçük ile kamuoyuna duyurdu. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.